Merhaba, hoş geldiniz. Ses var mı? Ses var, güzel. Şimdi link paylaştım. 2 dakika içinde herkes burada olur. 19 maçlar için kısa bir yayın, 15 dakikalık. Sonrasında vedalaşıp 21.21'deki yayını sözleşiriz. Hoş geldiniz. Birdenbire 70 kişi olduk arkadaşlar. Herkes bir gelsin. 2 dakikaya başlıyoruz. Mustafa, Furkan, Talha. 99 kişi olduk. Yayın başlıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar yayını beğenelim. Şuradan tıklayalım, beğenelim. Abone olmayanlar abone olsun lütfen. Bu baskın yayınlar sürekli olacak. Sezon başlıyor.
Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Real Madrid, Bayern Münih. Atıyorum 21'de maç mı var? 20.30'da yayındayız burada. Baskın yayın. Şuradan abone olursan, bildirimleri açarsan sana hemen her yayından önce mesaj gelir. Yayını kaçırmazsın. 127 kişiyiz şu an. Arkadaşlar lütfen yayını beğenelim. Başlıyoruz. Maçlar 19'daki maçlar için konuşuyoruz. Bu yayın toplam 15 dakikada bitiyor. O yüzden hep beraber beğeniye yüklenelim. Abone olmadan izleyenler abone olursa başlıyoruz. Çok kısa. Son linkimi de Instagram'a atıyorum. Evet, Instagram linkimiz. Instagramcılar da gelsin. 133 kişiydi. 150 kişiyi tamamlayalım. Hedefimiz bugünlük küçük. Yasin Emre Balaban. White 9 şut çeker mi diyor. Zor değil mi ya? Juventus'a 9 şut çekmek. Molde maçı 1-2 geldi. Evet. 15.30 maçı. 15.30'daki maç. İlk yarı 1, maç sonu 2 oldu. 2-3 skoruyla. Okey. 158 kişiyiz. Saat şu an 18.28. 18.30'da başlamış oluyoruz. 18.40'da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Lütfen yayını beğenmeyenler bir beğenebilir mi şuradan? Sürekli tekrar ediyorum. Antipatik olmak da istemiyorum ama lütfen beğenin. Bitsin bu iş. Evet, 18.29 oluyor saat. 18.30'da başlıyoruz maçlara. Sorusu olanları alayım. Yorumları da okuyacağım. Soruları okuyacağım. Okuyabildiğim kadar. 172 kişiyiz şu an anlık. Tamamdır benim işim. Ben tamamım arkadaşlar. Emre Dönmez. Abi indirim var mı diyor. Batuhan Pulak. Ücretsiz maç paylaşımı var mı diyor. Şimdi burada konuşacağız ücretsiz maçlarınızı. Şimdi YouTube'unuza da bir sürü soru var şurada VIP grupla ilgili. O sorulara cevap vermemek için direkt yorumu sabitleyeyim oraya, bitsin bu iş. Saat 18.29 oldu. 30 oluyor ve başlıyoruz. Herkes burada büyük ihtimalle, 200 kişiyiz. Şu an 200 kişiyiz. Şu an buraya bu yorumları bir yorum sabitliyorum ve başlıyorum. Başka bir şey beklemiyorum. Çünkü zaten 19'da maçlar başlıyor. 183 kişiyiz.
Yorumu da sabitleyeyim oraya. Zaten hazır. Evet. Tamam, ben başlıyoruz arkadaşlar. Saat 19 maçları. 19'daki hemen notlarımı da açıyorum yayına gelmeden önce. Sizin için hazırladığım iki kupon. Zahmet edip geldiniz. 218 kişi olduk. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Yeni açılmış bir kanal. Canlı yayında Hasan Şaş'ı 50 kişi izlemezken bizi 218 kişi izliyor. Hasan abi de kızmasın buradan. Yanlış anlamasın. Ben size teşekkür etmek için öyle bir cümle kurdum. Evet, maçları anlatıyorum arkadaşlar. Bir tane 1-2 vereceğiz şimdi burada. Arkadaşlar önce kasayı vereyim, sonra 1-2'yi vereyim. Yani şu an saat 18.31 oldu. Belki de 5 dakikada bitiririz. Kapatır gideriz hep beraber. Tadında bırakırız. 232 kişiyiz. 238 olduk. Arkadaşlar hep beraber beğeniyi 100 yapalım. Bir de şuradaki görüyorum ki %61'iniz üye olmadan, yani abone olmadan izliyormuş. Şuradan abone olursan sezon boyu yayınlar olacak. Belki bir fayda sağlarız sana. Bedava abone oluyorsun şuradan. Okey. Tamamdır. Fazla uzatmıyorum. Bir daha da herhangi bir şey talep etmiyorum sizden. Önce kasa kuponunu veriyorum. Arkadaşlar kasa kuponumuz tutması için ben de şimdi tekrar oynadım. 3 maçlı 2.49 oranlı bir kupon arkadaşlar. Önce kasayı veriyorum. Sonrasında 1'den 2'yi beklediğiniz kuponu veriyorum. Yayını bitiriyorum. Sonra saat 21.21'de Real Madrid için burada buluşuyoruz. Real Madrid maçı için. Real Madrid maçı saat 22'de. Saat 21.21'de. 11'lerde açıklanmış olur. Ona göre bir rota çizeceğiz Real Madrid'de. Şu anda ne yapıyoruz? 19 maçlarında bir kasa kuponu veriyorum. Evet, Danimarka U21, Fransa U21. 2.5 üst, 1.30.
İkinci maç Viking Fredrikstad maçı yine 2.5 üst. Üçüncü maç Keflavik Reykjavik maçı İzlanda'da 21.15'te. Üçü de 2.5 üst. Oranlar 1.30, 1.39, 1.38. Üçünün çarpımı toplam 2.49 oran. Tekrar ediyorum. Birisi yazarsa sevinirim. Danimarka U21, Fransa U21 2.5 üst. Viking 2.5 üst. Saat 21.15'te İzlanda'da Keflavik maçı 2.5 üst. Bu kasa kuponumuz arkadaşlar. Oran 2.50. Birden ikimiz bu yayın için seçilmiş. Bir birden 2 var. Danimarka U21, Fransa U21 arkadaşlar. İlk yarı 1, maç sonu 2 diye tahminde bulunuyoruz. İlk yarı Danimarka bir şekilde önde kapatırsa Fransa ikinci yarı baskıyı kurup bizim beklediğimiz, Fransa da çok gol atıyor biliyorsunuz. 4-1, 3-2 son maçları. Yiyor atıyor. Buradan bir şey çıkarmaya çalışacağız. Oranımız ise tam 20. Şu an saat 18.34 arkadaşlar. 257 kişiyiz. Gazi Kaçmaz, Danimarka U21, 2.5 üst, Viking 2.5 üst ve Keflavik 2.5 üst. Kasayı aldınız. Birden ikimizi tekrar ediyorum. Danimarka U21, Fransa U21 arkadaşlar. İlk yarı bir, maç sonu 2, düz 20 oran. Kayacan Başaran, sen de duymuşsundur bizi şimdi. Ufuk, Kayacan, Bektaş, Gazi, Ozi, Taner, hepiniz teşekkür ediyorum. Ümit Tüysüz, Juve 2-1 diyor. Biz bu yayın için Juve'yi değil Danimarka'yı seçtik. Tabii ki Juve de denenebilir. Arkadaşlar yayını 100 beğeni yapmanız ya alacağınız olsun. Hatta birisi 89-88'i geri çekti şeyi, beğenisini geri çekti adam. Adam beğenisini geri çekti arkadaşlar. Ona inat 100 yapalım şu beğeniyi. Adam 89 olan beğeniyi geri çekti, 88'e düşürdü. İzlanda'daki maç Keflavik. Daha ben onu oynadım ve YouTube özel yayını diye Misli Arena'da paylaşalım o kasa kuponunu.
Kuponun başlığı son dakika YouTube canlı yayın. YouTube canlı yayın özel kasa kuponu olsun. Misli Arena'da kuponu paylaşalım. Tamam, paylaştım Misli Arena'da. Misli kullananlar oradan da görebilir. Onun dışında arkadaşlar 107 beğeni yaptınız. Çok teşekkür ediyorum. Adam 89 beğeniyken beğenisini geri aldı ya. Ben beğendim kardeşim diyor number one. Yahya Paşalı hangi maç diyor. Danimarka U21, Fransa U21. Az sonra saat 19'da 23 dakika sonra başlıyor maç. Sefa Bolat arkadaş arıyormuş. Bir daha yazma öyle bir şey lütfen. Engellemek zorunda kalmayalım seni. Papaz Efe, Gazi Kaçmaz, Yusuf Çiçek. Yusuf Çiçek, Şener Derebas, Mustafa Saygın, Eli Necepov Azerbaycan'dan. Şimdi ben tekrar ediyorum. Yayını da kapatıyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Abone olup bildirimi açarsanız bedava bu işlem. Saat 21.21'de tekrar bir yayın olacak. Real Madrid maçı özel. O yayında da unutursanız size bildirim gelir ben açtığım an. Gelirsiniz yayına. O yayında kısa olacak. 15 dakikada kapat. Şu an bu yayın 14. dakika. 270 kişiyi gördü bu yayın. Herkes maçını aldı gitti. Şu an 157 kişiyiz. Tekrar ediyorum. İki kuponu kapatıyorum. 21.21'de buluşuyoruz. Emeğe saygı için son kez beğeni beğenmeyenlerden rica ediyorum. Abone olmayanlardan abone olmasını rica ediyorum. Maçları tekrar ediyorum arkadaşlar. Yanlış bir telaffuzda bulunmamak için oynadığım kuponu açıyorum. Kasa kuponumuz saat 21.15 Keflavik, Reykjavik 2.5 üst. Saat 20.15 Viking, Fredrikstad 2.5 üst. Saat 19 Danimarka, Fransa U21 2.5 üst. Bu 3 maç 2.5 üst. Tekrar ediyorum. Danimarka, Fransa, Viking ve İzlanda'da Keflavik. Üçü 2.5 üst. Oran 2.50. Bu yayın özel sürpriz kuponumuz ise Fransa, Danimarka, Danimarka, Fransa, Danimarka ilk yarı 1, maç sonu Fransa 2. Oran 20. Evet. Şimdi buradaki kamu spotunu veriyorum arkadaşlar. Biraz geç kaldı. Aslında bunu başta yapmalıydım. Lütfen birden 2 olan kuponlara Atıyorum yani olayı anlatmak için anlatıyorum rakamı da. 50 lira 100 lirayı geçmeyin. Sonuçta riskli, çok riskli tahminler. Belki 30 gün üst üste tutmaz bu birden ikiler. Tamam biz tutturuyoruz ama son 50 günde 20 kez tutturduk. Ama bu şey bir istisna. Her gün her gün tutmaz. Belki önümüzdeki 30 gün hiç tutmaz. Ona göre sakın yüklü basmayın. Böyle bir öneride bulunabilirim sizin için. Genel olarak da oynadığınız oyunlarda borç para bulup da iddia oynamayın. Kredi çekip de iddia oynamayın. Paranız varsa, keyfiniz yerindeyse bu oyunu oynayın. Onun dışında stresinize stres katmayın. Sizi seviyorum. Yayın neden artıyor tam kapatacakken? Tamam, yayın açık dursun 5 dakikada. Belki yeni gelenlere bir son bir tekrar yaparız. Onun dışında gidenlere gidebilirler. Zaten maçları aldılar. Kalmak için bir sebep kalmadı. Tekrar saat 21.20'de Real Madrid maçı için burada olacağız. 21.21'de baskın yayın. YouTube burada. Canlı yayın. Şimdi Batur Alp 2-1 maçını soruyorsun. Tekrar ediyorum. Az sonra saat 19'da başlayacak olan Danimarka Fransa U21 maçı. 1'den 2. Evet, lahmacun yazan var. Tamam yani anlaştık büyük ihtimalle. Batur Alp teşekkür etti. Talha oynadım dedi. Küçük Enes lahmacun diyor. Ne alaka anlamadım. İrem hangi maç kaçırdık diyor. İremcim sürpriz maçı soruyorsan saat 19'da Danimarka ilk yarı 1, maç sonucu 2. Danimarka Fransa 1'den 2. Bektaş görüşürüz. Teşekkür ederim geldiğin için. Ghostman. Ghostman bize bir şey diyor. Galiba bize diyor. Şurada bakayım. Susturalım. Bu kanalda gizli deyince acaba engelleniyor mu? Engellemek de istemiyorum ya. Sadece sesinin kısmı olsaydı. 30 dakika engelleyelim canım, ne olacak? Teşekkürler kral diyor Yalçın Yazıcı. O benim Hoşça kalın o zaman. Saat 21.21'de baskın yayında görüşürüz. Yayını 100 kişi varken kapatıyorum. Bu da bizim ayrıcalığımız olsun. Hoşça kalın. 21.20'de baskın yayın var. Abone olmadan izleyenler lütfen abone olursa çok sevinirim. Sezon boyunca atıyorum Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih, Manchester City maçı mı var? Atıyorum saat 21'de mi? Biz saat 20.20'de yayına gireceğiz. 11'ler belli olunca o maçla ilgili yorum yapacağız buradan. Görüşürüz. Hoşça kalın.